Merhaba değerli arkadaşım. Senaryo 3'te karşındayım. 11. sınıf fiziğin 1. dönem 2. yazısını yapacağız. Hadi bakalım senaryo 3'te bakalım. Ondan sonra da güvenli bir şekilde hani artık yazılıya girebiliriz. Hadi bakalım. Şimdi burada kuvvetleri vermiş, bileşkesinin büyüklüğü nedir diye söylüyor. Koordinat eksenine göre hesaplarsak eğer. Şimdi x eksenindeki bileşkelerin büyüklüğü 5 yapıyor. Y eksenindeki bileşkelerin büyüklüğü de 5 yapıyor. O zaman burada iki tane x, y eksenleri çizersek eğer arkadaşlar, x ekseninde 5 birim, y ekseninde 5 birim. Bunların bileşkesi de bizim bileşke vektörümüzü verecektir. O zaman burada R olacaktır. R kare eşittir 5'in karesi artı 5'in karesinden, hani bunu yazılıya yönelik böyle yazıyorum. R eşittir tabii ki de 5 kök 2 birim olacak diye söyleyeceğiz arkadaşlar. X, Y araçları yere göre 20 metre bölü saniye büyüklüğünde sabit hızlarla şekildeki gibi zıt yönlerde hareket etmektedir. X aracı Y aracının sürücüsüne göre hızının büyüklüğü nedir diye söylüyor. Burada bağıl hız formülünü hatırlayalım arkadaşlar. V bağıl dediğimiz kavram V gözlenen eksi V gözlemcidir. Şimdi burada gözlenen nedir arkadaşlar? X aracının Y sürücüsüne göre diyor. O zaman burada gözlenen X aracıdır. Vx eksi Vy yazacağız arkadaşlar. O yüzden de X aracının hızı eksi yönde, mesela sol tarafa doğru 20. Hadi eksi yönde demeyeyim, sol tarafa doğru 20. Y aracının sürücüsü sağ tarafa doğru 20 ama eksi Vy'den dolayı bunu da sol tarafa doğru yazıyorum. O zaman bileşkemizde bağıl hızı verecektir. O da arkadaşlar 40 metre bölü saniye sol tarafa doğru diyeceğiz arkadaşlar. Üçüncü soruda sürtünmenin önemsiz olduğu ortamda K cismi yatayla 53 derece açı yapacak bir şekilde 50 metre bölü saniye ilk hızla atıldıktan sonra 7 saniye sonra basamağın üzerine şekildeki gibi düşüyor diyor. H yüksekliği kaçtır? Bak şimdi. Böyle soru geldi. Böyle soruda hemen şu hız vektörlerini ayıralım. Ayırdığımız zaman arkadaşlar burada 53 derece açı var. 53 yani 50 çarpı sin 53 burası olacaktır. 50 çarpı cos 53 de burası olacaktır. Şimdi 50 sin 53 yani o zaman da arkadaşlar hani burada sin 53 cos 53 değerlerini hani vermiş. Burada 50 çarpı sin 53'ten burası 40 metre bölü saniye yapar. Burası da cos 53'te 0,6'dır. 30 metre bölü saniyelik hız yapar. Peki şimdi şu sin 53'leri falan filan silelim hemen. Şimdi burası 40, burası da 30, doğru mudur? Şimdi 7 saniye sonra basamağa düşüyor diyor. Şimdi bu top, bu cisim 4 saniye sonra en tepe noktasına ulaşıyor mu? Ulaşıyor. 4 saniyeden sonra bir 3 saniye daha geçerek buraya çarpıyor. O zaman da ne yapacaktır? Totalde 7 saniye sürecektir. O zaman da ne olacaktır? Yüksekliği istiyordu bizden. 3 saniye daha, yani tepe noktasından 3 saniye daha hareket ederek buraya geliyor. Yani 5, 15, 25 metrelik mesafeler alıyor. 1 saniye daha geçseydi o zaman da 35 metrelik bir yükseklik olacaktı ki o da h yüksekliğidir şeklinde söyleyebiliriz arkadaşlar.
Dördüncü soruda sürtünme önemsenmediği ortamda 10 metre bölü saniyelik ilk hızla fırlatılan 2 kilogram kütleli cisim var ve yayı 20 santimetre sıkıştırabiliyor diyor. Yay sabiti nedir diye sormuş. Buradaki enerji dönüşümüdür arkadaşlar. Yani kinetik enerji dediğimiz kavram buradaki aslında yay enerjisine dönüşüyor. Kinetik enerjimiz 1 bölü 2 m çarpı v kare. Burada da yay potansiyel enerjimiz de 1 bölü 2 kx karedir. Burada arkadaşlar yazalım. 1 bölü 2 kütlesi 2. Hızı da 10'du. Onun karesinden 100 yapar. 1 bölü 2 K'sı K kadar. X de arkadaşlar 20 santimetre diyor ya. Bunu metreye çevireceğiz. Bu da 0,2 metre yapar. Karesinden 4 bölü 100 yapacaktır diyeceğiz. Peki burada aynı olan değerler varsa sadeleşsin. Gider bunlar 1 bölü 2'ler. Ondan sonra da şimdi şuradaki 2 buradaki 4 sadeleşsin 2 olsun. O zaman da arkadaşlar şu 100'ü diğer tarafa atıp 2'yi de aşağıya attığım zaman da K'da ne yapar? Burada 5000 kadar yapacaktır diye söyleyeceğiz arkadaşlar. Evet, güzel bir soru. Yani bu hani çıkacak diye değil de hani diğer sorulardan biraz daha hani en azından formül kullanılması, işte ne bileyim biraz daha uygulama yapılması gereken bir soru. Bakalım hemen. Bir cisim hava sürtünmesi önemsiz olduğu ortamda K hizasından şekildeki gibi serbest bırakılıyor diyor. Cismin L hizasındaki hızı VL, M hizasındaki VM olduğuna göre bunların oranı nedir diyor. Bak şimdi yukarıya bir baktım şimdi mekanik enerji korunumundan yararlan demiş bize. O zaman da tamam yararlanalım kardeşim. Buradaki mekanik enerji şimdi buradaki potansiyel enerji olacaktır. L'de hani hem potansiyel hem de kinetik enerji olacaktır. Yine ondan sonra M'de yine potansiyel ve kinetik olacaktır. Ama tabii farklı potansiyel ve kinetikler olur diye söyleriz. Peki o zaman arkadaşlar K noktasındaki toplam enerji E toplam K eşittir E toplam L ve E toplam M şeklinde yazabilirsiniz. Doğru mudur? Şimdi K noktasında ne var? Sadece potansiyel enerji var. Yani buradan 3 mGh yazabilirsiniz. L noktasında ne var? Hem potansiyel hem de kinetik var. Potansiyel enerjimiz 2 mGh ve 1 bölü 2 M çarpı VL'nin karesi olur. Diğer tarafta da M noktasında da yine MGH var. Artı 1 bölü 2 M çarpı VM'nin karesi şeklinde olacaktır diyeceğiz. Bak şimdi burada sadece şu ikisi için baktığımızda yani MGH dediğimiz kavram 1 bölü 2 M çarpı VL'nin karesi mi? Evet. Bunlar gider. M'ler gider. VL'nin karesi dediğimiz kavram bak direkt buradan gidiyorum. 2 tane GH olacaktır. Doğru mu? Ondan sonra diğer tarafa baktığımızda şimdi bunu MGH artı 1 bölü 2 M çarpı VM'nin karesini 3 MGH'e eşitleyeceğim. Yani o zaman da ne yaptı arkadaşlar? 2 MGH dediğimiz kavram 1 bölü 2 M çarpı VM'nin karesi olacaktır. Tamam, bu da okey. Buradan da sadeleştirme işlemlerini yaptığımız zaman arkadaşlar ne olur o zaman? Hemen şuradan kalemi değiştirelim. O zaman da 2'yi diğer tarafa atarız. 4GH eşittir arkadaşlar VM'nin karesi olur. O zaman burada oran orantı yaparsak VL bölü VM dediğimiz kavram arkadaşlar VL'si kök 2'dir. Ondan sonra VM'si de 2'dir. Kök 2 bölü 2 şeklinde çözüm yapabiliriz arkadaşlar. İlk hızı 10 metre bölü saniye olan 5 kilogram kütleli sürtünmesi yatay düzlemde hareket eden bir cisme uygulanan kuvvetin zamana bağlı grafiğini vermiş. Diyor ki burada arkadaşlar başlangıçta kuvvet cismin hareket yönündedir diyor. Buna göre 20 saniyesindeki hızı nedir diye sormuş. İtme momentum sorusu arkadaşlar. Bak ilk hızı 10'muş ve 5 kilogram kütleli cisim var. Burada itme dediğimiz kavram nedir? F çarpı hani T'dir. Bu da momentum değişimine eşittir. Doğru mu? O zaman baktığımızda arkadaşlar itme zaman grafiğinin altındaki alan bize momentum değişimini verecek. Yani şurada 20 çarpı 10 var bir kare sistemde. Bu 20 çarpı 10'dan 200'lük bir itme var. Sonra 5 çarpı 20 bölü 2'den burada 50 olacak. Burada da 5 çarpı 10 bölü 2'den burada da eksi 25 olacak. Totaldeki itme I toplam itmemiz arkadaşlar ne yapar? 225 olacak diye söyleyeceğiz. Peki itme neydi? Momentum değişimine eşitti. Şimdi delta P yani M çarpı delta V olacak. Doğru mu? O zaman 225 eşittir. Kütlesi 5 kilogram. Burada da nedir? V son eksi V ilk. V ilkimiz de 10'muş. O zaman burada da sadeleştirme işlemi yaparsak 5 ile 225 gitsin. 25 eşittir. V son eksi 10 olur. O zaman V sonumuz da arkadaşlar 35 metre bölü saniye olacaktır diyeceğiz. 7. ve son soru. Sürtünmenin önemsiz olduğu şekildeki yatay düzlemde eşit kütleli KL cisimleri var. VK ve L hızlarıyla hareket ediyor. Çarptıktan sonra kenetlenip 37 derecelik açı yaparak ilerliyor. K cisminin ilk hızı 16 olduğuna göre diyor. Çarpışmadan sonraki ortak hızları nedir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar burada şunu söyleyeyim size. Kütleler eşitmiş. K ve L cisimlerinin kütleleri eşitmiş. K'nın hızı 16 diyor. Şimdi arkadaşlar burada yapacağımız olay P ilk dediğimiz kavram P sona eşit olmasıdır. Burada yine aynı muhabbetler yani kullanacağız. P ilk P son eşit diyeceğiz. Yani ilk momentum M kütleli cisim mesela K cisminden bahsediyorum. M kütleli K cisminin bu tarafa doğru Şöyle yazamadım. Şöyle yazayım. Bu tarafa doğru M çarpı 16'lık momentum var. Diğerinde o zaman M çarpı VL'lik bir momentum olacak. Ve bu ikisinin bileşkesi de arkadaşlar 37 derecelik yatayla açı yapacak. Ve o zaman bu nedir? Bu 3, 4, 5 üçgenidir. Hemen mesela şöyle bir küçük bir üçgen kurarsanız eğer arkadaşlar. Şimdi burası 37 derece ise burası 53 derece olur. Değil mi? Burası da 16M olur. O zaman burası da arkadaşlar yani 53'ün karşısı 16M. Yani 4'ün katlarıydı. 4'ün 4M kadar katı. 37'nin karşısı da 3'ün 4M kadar katı 12M olur. O zaman da arkadaşlar 90'ın karşısı da 5'in katlarıdır. 5'in 4M kadar katından 20M olur. Yani bu ortak kütlenin hareket momentumudur. Ortak hızları nedir diye söylüyor. Şimdi bu 2M kütleli cisim bu şekilde ilerliyor. Doğru mudur? Yani 20M'lik bir momentumla ilerliyor. Yani 20M eşittir deriz. 2M çarpı V ortaktan arkadaşlar V ortak hızımız da bizim ne olacaktır? 10 metre bölü saniye olacaktır diye söyleyeceğiz arkadaşlar. Sorular, senaryolar hep bu şekildeydi. Şunu söyleyeyim arkadaşlarım. Evet, hani bu üçüncü senaryoda daha güzel sorular var diyebiliriz. Sadece bu yazılı hazırlık olarak kalmasın. Kanalda istediğiniz kadar bir sürü soru tarzları, işte konu anlatımları, AYT'sinden TYT'sine. Ondan sonra her şeyiyle alakalı, hani her fizik sorularıyla alakalı, her konularıyla, her fizik konularıyla alakalı sorular, deneyler, yaprak test çözümleri, çıkmış soru çözümleri, her şey var. O yüzden hani kanalı takipte kalın, arkadaşlarınızla da paylaşın. Bu beni sevindirir. Ondan sonra abone sayısı arttığı zaman ben mutlu oluyorum. Daha da fazla video çekiyorum. Henüz daha küçük bir kanalız. Bunu arkadaşlarınıza duyurursanız eğer daha da abone sayısı artarsa, izlenme sayısı artarsa daha da güzel şeyler yapabiliriz. Kendinize iyi bakın. Şimdiden başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.